Bu da arkadaşım Ahmet için gelecek. Hazır mıyız?
Hazırız abi. İzliyoruz. Oy.
Global. Bak bu hareket global. Buradan sıkarsan tam şuradan şuraya gider, oradaki adam ölür. Gördün mü bak. Ya bu önemli yani, nokta atışı.
Bunların hepsi taktik değil mi abi?
Tabii ki de yani line up gibi düşün. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gamer Yunus ve tabii ki de Free Hile'nin imparatoru I am from Global ve de Sit Down Dog. Evet arkadaşlar. Bugün günlerden pazar ve saat on sekiz on üç, yani altıyı on üç geçiyor. altı çeyrek diyelim. Ve Discord'umuzda şu anda aktif üye iki bin beş yüz doksan, yedi sekiz dokuz on civarı üç bin, üç bin beş yüze kadar çıkabiliyor aktif üye sayısı. Oyuna girelim. Birileri lobiye girip giriyor çıkıyorlar, bir şeyler oluyor burada. Bunlar kim abi? Kim abi? Aleykümselam. Bu fake hesabım bile arkadaşlar bir sürü kişi eklemiş. Yine No Prime hesaba geçtim. E, Prime hesapta tabii ki de videolar gelecek. E, yorumlar. E, arkadaşlar nerede abi? Arkadaşlarımızı görelim şuradan. elli iki kişi beni eklemiş abi. elli iki kişi yani şu hesabı eklemiş. Yani No Prime olduğum için nasıl ekliyorlar beni çözemiyorum ama. Yani bulup ekliyorlar bu şekilde. Hilemiz yine tabii ki de SİRİUS. E, No Prime ya da Prime hesapta kullandığım hile her zaman. Prime hesap duruyor bu arada arkadaşlar. Bir tık ara verdim. Biraz arası olsun diye. Bunları kaçacağım şimdi buradan. Hop kaçtım. Hesapla da gireceğiz. Dediğim gibi Prime hesap duruyor ve haberi oyuna beni davet ediyorlar. Yeter artık, sıkıldım. Yeter. Abone olup ve videoları beğenmeyi unutmayın sakın. I am from Global ve de Sit Down Dog. Abi biz de al beşli girek. Beşli girek diyor. Hadi girelim lan, hadi lan. Hadi. Topla. Sen de gel. Ben de bunu davet edeyim hadi. O çıktı. Güzel. Nice. Rekabetçi Dust iki. Güzel. Hadi bakalım o zaman. Hadi bakalım bir de bunu denesin de bir de beni göremedim ama sen bilemin. İki tane Prime var arkadaşlar. Bu arada arkadaşa bak. <laughs> This is a Fatih G T. Hello team.
Hello.
Oh, where are you from?
I'm from Global.
What? Bak karşı takımda kız var, bizim takımda hep erkek. Niye böyle? Niye böyle?
Abi biz global olduğumuz için.
Yanma. Oğlum adama gel vursanız lan. Oğlum senin bu arada hesap iyi ha.
Eyvallah abi.
Groves. Ya direkt gözüme çarptı. Bir şey kullanıyor musun sen?
Yok abi, düz hesap.
Benimki otomatik.
<laughs>
Benimki düz değil.
Abi videoda.
Efendim?
Videoda.
Hayatta ben video çekmem ki oğlum.
Niye abi?
Benim videoyla işim ben, ben oğlum siz beni karıştırdınız herhalde. Ben başka birisiyim.
Yani sen bıraktın mı abi yoksa?
Efendim?
Sen bıraktın mı abi YouTube işlerini?
Oho, uzun zamandır bıraktım ya. Sen nerede yaşıyorsun?
Aa. Abi ben şeydeyim ya, Antarktika'da oturuyorum.
En son bir sekiz sene önce video çekiyordum ben. Benim en son çektiğim videolar siyah beyazdı.
<laughs> Öyle mi abi?
Şimdi burada hile kullanan var mı takımda?
Yok abi.
E, kaybettik o zaman biz oyunu. Zaten ranked olmadık da yani iki... E...
Abi sen globalsin abi.
Canın sağ olsun abi, sıkıntı yok.
Tamam o zaman beni izleyin, biraz oyun öğrenin arkadaşlar.
İzliyorum abi.
Güzel.
Bak burada ses çıkartmayacaksın. Bekleyeceksin. E bu adam hile. Bir dakika oğlum. Bir saniye abi.
Mid'de adam var abi.
Nerede?
Mid'de.
Karşıdaki adam hile bak. Görüyor musun?
İyi de evet.
O hile de o yüzden vurdum onu o yüzden. O yüzden. Nasıl?
Abi sen nesin ya?
Adam sekiz kere sıktı fark ettiysen ama yeter, kafasına sıkalım onun artık değil mi? Yani karşı takımdaki salak yani vuramıyor. Ona vurmayı gösterdim. Bir de report etmiş beni, görüyorsun değil mi? Yani Allah'tan böyle bir şey yok. Shift'e basıyorum ama adam duvardan ve smoke'tan sıkıyor bana. Gördünüz arkadaşlar.
Evet abi.
Bir dakika. Oo, Beyazıt izliyor sanki. Belaz. Lower geliyor. Lower var bir tane. Sakin.
Abi hile mi kazanır sen mi?
Oğlum ben kazanamam ki. Ben kötüyüm. Tam karşında. Tam kutunun üstünde karşında B'de. Aynen. Oh, ben olacaktım orada headshot. Bir tane lower geliyor, haberin olsun. Daha altta. Bakayım. Ah, lower'da daha. Merdivenden çıktı şu anda. Daha merdivenden çıktı. Aldın sesi.
Geliyor.
Aldın sesi ya. Dur bakayım. Yüzde yüz ona da info veriyorlar. Yüzde yüz bakalım. Sağa sola bakıyor. Bombaya doğru atlayacak. Smoke attı. Yanıcı attı kapıya. Çözmüyor. Çözmüyor. Uf! I can fast get for it. Yeah! Nice team.
Abi sen hissediyor musun bunları?
Tabii ki de.
Helalsin abi.
Nasıl gidiyor hayat?
Abi.
Mitraşlıyor, mitraşlıyor.
Sen de mükemmel.
Bir tane A-site var.
Abi
Bir tane A-site var.
tamam.
Bir tane City'den geliyor size.
Tamam.
Mitte.
Açmış oğlum Belazi. yüz iki de açmış.
Açmış belediye açmış.
Evet.
Fullemiş.
İzliyor oğlum bak şu an beni izliyor bak. Ben salağım ya. Aynen. Bak ben şip beni duymuyorsun oğlum sen. Ya beni duymuyorsun anladın mı? Ya bu imkansız bir şey. Sen bizim adamı vurdun. Bekliyor ya orada.
Abi sakin ol.
İzliyor bu. Görüyor musun? İzliyor abi. Abi no prime olan kim ya?
Valla bizde Prime var abi.
Abi no prime'la girdik ya, kaybettik ya.
Abi diğer hesabını da istersen ekle, ona da gireriz. Sıkıntı yok.
Abi.
Adam fullledi aga, vuramayız artık.
Fulledi.
Ah! <laughs>
O vurdun abi.
Adam fullledi. Adam fullledi, vuramayız. Adam fullledi.
Helalsin abi.
Ya sakin ol oğlum ya. Git abi A'ya kur, koş. Bu da arkadaşım Ahmet için gelecek. Hazır mıyız?
Hazırız abi. İzliyoruz. Oy.
Global. Bak bu hareket global. Buradan sıkarsan tam şuradan şuraya gider, oradaki adam ölür. Gördün mü bak. Ya bu önemli yani, nokta atışı.
Bunların hepsi taktik değil mi abi?
Tabii ki de yani line up gibi düşün. Hani şimdi adamlar Valorant oynuyor. Line up atacağım bir dakika. Atıyor bile. Bizimki de o tarz.
Oo.
Aga midden haberi aynı adama ne söylüyorsunuz ya? Dur bakalım bir saniye. Ebenin nikahı aynen kardeşim ya. Mesela görüyor musun bak. Aynen kanka, yaktım kaçtım. Oyunu da bilmiyor. Aynen ha aynen aynen. Aynen aynen.
Abi öldürdüm yine.
Tamam kardeşim güzel. Sakin. Sakin. Ben de pink var yoksa var hepsini alırız hepsini.
Aa biri B kapıda abi.
Sakin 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 relax. Sakin, biraz hileyi bir, bir tık fullledim.
Of helal abi.
Bir de bende pink var ya. Hileyi bir tık fullledim mecbur. Ya adam hile bir tık bir tık açtım.
Dur abi.
<laughs> yüz iki double door'dan geliyor. Double door'a da bakın. Double door. yüz iki.
İki kişiler abi.
Kuracağım A'yı abi.
Abi adam çıkmadan sıkıyor ya. Ne oldu?
Abi o daha gelmedi galiba ya.
Adam long'dan vuruyor baksana.
Topluluklara güncelleme geldi.
Oğlum adam görmüyor ki seni. Bir yerlere sıkıyor ama ben adamı göremiyorum. Yani <laughs> hileyim, adamı görmüyorum, anladın mı? Bir yerden mermi geliyor ama. E, sıkıntı yok burada. elli kili geçtikten sonra o adam büyük bir risk taşıyacak ve ban yiyecek. elli kilo önemli. Yardırdı. Baksana adam tek tek sıkıyor.
Ben kaçıyorum oradan ya.
Oğlum hepimiz aynı adam ölün bari ya. Hepimiz aynı adam ölseniz oğlum.
Tamam.
Zaten.
Tünel geldi abi, tünel çıktı. Tamam öldü.
Baksana adama.
Eline sağlık abi.
Mit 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 hadi.
Çıksaydı ya.
Adam.
Yanıcı at. At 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 at.
Short yanıyor abi.
Ben de attım. Bomba da attım.
Abi iki mid girdi, mid girdi, mid girdi.
Aldım. Aldım mıydı?
Bir tane daha olabilir.
Bakalım var mı?
Short abi.
Var gibi.
Short.
Last shot.
Nice. Bekle. Yaktım orayı. Güzel. Oğlum gelin şuraya. Neredesiniz ya? Biri mitte biri sizde ya. Bu da vurmuyor abi ya.
Çok midde.
Geldi abi, long geldi.
No. No.
Abi yüz iki long'da.
Ha Beleziyak bana sıkıyordun aynen. yüz iki yanında reis, hemen yanında yüz iki. Dikkatli ol. Hadi birinin canı az. Long'daki kişi var, birinin canı az. Yakında biri uzakta. Hadi.
Oo duvara kısattı.
Hadi. yüz iki. yüz iki orada.
Oğlum kim bana sıkıyor lan?
Abi rampadayız biz.
Ya biliyorum onun da, dur bakalım. Short'a çıkıyor. Short'tan geldi. City'ye atladı. City'den bizi kes. Tam City'de şu an. Tam koşa koşa gitsene. Lütfen.
Nice.
Teşekkürler bebeğim. I am from Global ve Sit and Dog. Woohoo.
Short
Short short.
Short geldi Yunus abi.
Çıkmadı be.
Oo. Al abi al.
Bu arada midde kapıyı tarayan da izliyordu ha. Ve bu A W P de vurmuyor.
Abi iki tane var ya.
Hemen söylüyorum. Long, long geliyor.
Tamam. Helal abi.
Oğlum bu adam yemiyor. Bu adam bir şeylik var. Verex, Veres yemiyor.
Bir. Oo abi iki long.
Abi korkuyorum. Abi korkuyorum.
Öyle bakıyor. Bekle bakalım. City'ye indi City'de. Yaktım orayı, kaçamıyor. <clears throat> Dur. Vurdum lan, atla vurun. Atla tara, atla tara. Aldın. <laughs> on canı vardı.
Nice. Abi long var sanki.
Ee, long bir tane var, bir tane burada. Görüyorum.
<laughs> Doğru, biz sana niye oluyoruz ki zaten? <laughs> Bazen unutuyoruz abi.
Short. Short short rushladı. Bir şey değil mi sana?
Ya.
Yat aşağıya. Bunu da Glock'la alalım.
I am from stand up. I am from stand up. I am from stand up.
I am from sit down dog ne lan? <laughs>
From global, global, global değil.
I am from sit down dog diyor ya. <laughs> Oğlum bu nasıl bir kelime? Adam o kadar profesyonel ki S S G ile kapıya gelmiş ve kapıdan kapıyı bana sıkmaya çalışıyor. Ama adam global. Böyle bir global mi var lan? Bakıyorum adam ölüyor. Short, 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 short. Short, short.
Yanıcı attım abi.
Ben de attım. Alttan mid'e giremez. B'ye girecek. İki tane aldım onları.
Helal abi.
Short, short, short'a bak. Hep short'a bak.
Tam short'tayız.
Last short baba.
Last shot.
Hadi. Hadi bakalım.
Rushlayın üzerine ya.
Alacak ki hepinizi.
Abi.
Geliyor bir saniye.
Bence yan yana oynayın. Hepiniz aynı anda vuramaz.
Beni izliyor şu an, çaktırmıyor. Smoke'ta. E.
Helal abi, helal helal.
Helalsin abi.
<laughs> elli kill yaptı arkadaş. Long'a dikkat. Short'a dikkat. Mid. Mid. Onu vursana, adamsın lan. O birine vurdum bu arada ha. <laughs> Oha bak, hiç bilmediğim bir şey. Global ama bak. O oha. Beraberliği garantiledik bu arada yani, adam spin bot. elli dört kill yaptı lavuk.
Ona rağmen yine şey yapıyorum.
Mid'e açılma bak. Mid'den geliyor lavuk. Mid'e hiç açılma baba. Ben B'dekileri alacağım. Ha, ben burayı yakarım, babaya girersin.
Aha.
Helal abi, aha.
G G.
Tamam, G G.
Bitti. Bitti be baba. YouTube Gamer Yunus sit down dog. Yatın lan aşağı. Yat. <laughs> I am from global. Çito hadi gete. Aga adam elli dört kill yaptı ya.
No.
Bu videoyu beğenin.